Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine korku haritası çekiyoruz. Arkadaşlar, e, bir önceki e, diğer videolarımdaki, yani önce videodan videoda bir tane daha korku haritası çekmiştim, Musallat. Ha, e, arkadaşlar Musallat haritası seslendirmeliydi. Bu da seslendirmeli. Baktım böyle, bu da seslendirmeli. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ben böyle durduk yere e, Game Mode'a geçtim yani. Direkt map'e girer girer girmez Game Mode'daydım. Ee, haritanın ismi Çıkış Yok. Arkadaşlar, eğer bu video e, çok sevilirse, eğer e, sağlam beğeni, sağlam yorum gelirse bunun ikincisini de çekeceğim. Çünkü bu haritanın arkadaşlar ikinci bölümü de var. Yani ben şu an biraz korkuyorum. Yani harita biraz korkunç ama yani şurada tablo falan var. Biz buralara uyalım direkt. Ee, direkt Game Mode'a falan geçelim. Şuradan hileleri açalım da. Ee, Game Mode Survival'da oynayalım. Hatta biz direkt Adventure Time şeyde oynayalım. Adventure. Ya Adventure Time diyorum ya. Tövbe. Şuradan e, bakın seslendirmeli e, diyecektim. Bir dakika ya, bir dakika, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Erken başlamış. Ya ben ne yapıyorum lan? Gel şunu. Arkadaşlar biraz erken başladık. Ya yapacağım işi arkadaşlar. Ya. <laughs> Arkadaşlar e, biraz hata oldu. E, sanırım ben biraz erken başladım. Şurada ayarlar falan yapmamıştım ben. E, biz kaldığımız yerden devam edelim. Burası arkadaşlar son girecekmiş. Ben bilmiyormuşum. Yapımcılara bakalım. Ne? Yapımcı Cabbar falan filan diyor. He. Arkadaşlar üç tane diyor. Kaynak paketi çalışıyorsa yanında palyaço vardır. Ya bu ne kadar çirkin bir palyaço. Sizce girmeli miyim? Buraya gir diyor. Sizce girmeli miyim? <laughs> Şimdi şu sesleri yapalım. Müzik sıfır. Şeyden yapalım durun. Müzik kapalı zaten. Ana ses zaten yüzde. Parlaklıkları sıfır ila yirmi yapın. En fazla yirmi. Ben yirmi yapacağım. Parlaklık. Ya böyle çok korkunç oldu ya. Arkadaşlar akşam akşam belamızı arıyoruz yani var ya. Ben gece uyuyamayacağım. Arkadaşlar ama lütfen videoyu beğenmeyin. Çünkü ben bunun ikincisini çekmek istemiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar biz çekelim. Buraya gir diyor. Girelim bir. Arkadaşlar şimdi e, direkt ben size özet geçeyim yani okumak istemeyenler için. Arkadaşlar biz bir e, arkadaş grubu işte ormanda falan işte yürüyüşe çıkıyormuşuz. Yürüyüşte kayboluyoruz, tamam mı? E, sonra e, gizemli bir e, yer buluyoruz arkadaşlarımızla. Arkadaşlarımız da korktuğu için bizi yalnız bırakıyor. Onlar gidiyor. Bir tek biz araştırıyoruz.
Ee, sonra e, takip kişi dışında o da bu olan gizemidir falan diyor. İşte sanırım bizden bahsediyor. Harita şiddet içerdiği için fazla jump scare'ler olduğu için rahatsız olanlar oynamasın. Ve rahatsız olanlar da izlemesin lütfen. Ben kendimi riske atıyorum ya. Başla. Ya şu çok korkunç yüz. Ben buraya bakmak istemiyorum ya. Ya çok korkunç abi, ben bak. Bu fotoğraf rüyama harbi girer aga. Ben buna bakmaya bile şey yok. <laughs> Arkadaşlar. Allah ya. Arkadaşlar korkmayın, bu bir ketçap. Bir adam burada yemek yerken ketçap sıkmış, fışkırmış. Selamünaleyküm dayı. Şöyle gidelim, jumpscare yemekten çok korkuyorum. Ne diyor? Yasaklı maden. Tamam, yasaklıysa gitmeyelim. Şaka şaka. Şimdi bu evlere gidemiyorum. Kapı da açılmıyor ya. Kapı açılmıyor. Ya buranın kapısı da açılmıyor. Yani anahtar, bir dakika. Bir dakika, bu kapı kapalıydı. Oğlum benden oyun mu oynuyorsunuz? Çık lan ortaya palyaço. Şimdi, şimdi günlük bir, günlük bir. Ben şey yapıyorum. Uzun zamandır bu bölgeler gizemli bölge diye anılır. Pek çoğumuz buralarda usul... Yok bir dakika. Ee, pek çoğumuz buralarda usluca güzel bir şekilde yaşardık. Ama ta ki o gelene kadar. Lanet. Lanetli, lanetlendiğimizden beri belli. Bir dakika. Buraya yanlış yazmış. Belli değil, burası beri olması gerekiyor. Lanet, lanetlendiğimizden beri her geceleri korku korku evlerimize sığınırdık. O bizi yalnız bırakmazdı. Bölgenin bizi korumak için her gece gelirdi. O imam da bir gün öldü ve biz buradan kaçmak istedik. Kaçtık da ama biz de biliyorduk ki ah buradan buradan çıkış yok işte arkadaşlar, anladınız. Saçmalamış.
Oğlum dur. Benimle oyun oynuyoruz. Burası da kapalıydı. Neyse. Şatı şunları alalım. Günlük iki. Her geçen gün sayımız daha da azalıyordu. Bölgede sadece üç kişi kalmıştık. Biri ben, biri lanet, biri de Allah. Tövbe yarabbi ya. Kendimde ne kadar dayanabilir, dayanabilirim bilmiyorum. Buradan bir şekilde kaç çıkmam lazım. Aklıma karım ile paylaştığım gün, e, güzel anılar geliyor. Karımı maalesef kaybettim. Sağ mı ölümü bilmiyorum. Bir gün işten döndüğümde kapı açıktı ve karım yoktu. Yerlerde kan vardı. Allah'ım yardım et. Kardeşim Allah'a çok katma, bu sadece bir korku oyunu. Yalnız şu an üstüme bir şey atacak diye çok korkuyorum. Selamünaleyküm dayı. Hoş geldin. Ha! <laughs> Neden? Hmm. Abicim kapıda kapının içinde bir şey yoksa niye kapı koydunuz ki? Hah. Tövbe yarabbim ya. Oğlum bu ne ya? Ha, burası açık. Sandıklara bakalım arkadaşlar. Belki bir şey çıkar. Aha. Günlük dört. Şunlara da bakalım hızlıca. on üç Eylül bin dokuz yüz sekizdi. Evet, evet çok iyi hatırlıyorum. Lisa ile evlenmiştik. Yuva kurmuştuk. Evet evet. Kendi kendime konuşuyorum. Şu anda kafayı yiyeceğim. Çünkü ben hariç herkes, herkes, herkes olması gerekirken oraya Z koymuş. Yine bir hata daha. Herkes öldü. Bir de lanetli karım Lisa nasıl lanetlendiğini bilmiyorum. Karımız lanetlenmiş lan. Ama onu görebiliyorum. Evet, birkaç defa dışarı çıkarken beni izliyordu ve aniden yok oluyordu. Mevlana'ya sığınmaktan başka çare yok. Üzerimde bunu ben de biliyorum ki buradan çıkış yok. Abicim alt tarafı korku oyunu yapıyorsun sen, niye Mevlana Allah gibi şeyler katıyorsun ya, tövbe yarabbi. Bu ne? Ama bütün sırrı ortaya çıkarttın ya. Bu ne lan? Burada düğme var. Bastım.
Ben bu koridora gitmekten korkuyorum. Aa, ne oluyor lan? Kaç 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 kaç. Kesin var ya arkamdan bir şey geliyor. Kaç kaç. Kaç. Ya kaç. Arkamdan bir şey geliyor, çok gerici bir müzik var. Abi kaç, ne olur kaç kaç kaç. Arkama bakmak bile istemiyorum. Ya. Ya çekeceğim videoyu. Ya ben niye korku videosu çekiyorum? Bana yorumlarda video fikri verin. Ya gelme gelme. Karanlık, hiçbir şey göremiyorum. Lütfen lütfen lütfen. Ya bir de ben bu videoyu akşam akşam çekiyorum ya, harbi manyakım ya. Git gelme, istemiyorum seni. Git git, koşmuyor da Allah Allah ya. Ha, ya. Ha, ha, ha. Korkudan meşaleyi kırdım. Bu ne? Ha, ha! Yönlü güç. Lanet olsun, ben buna asla inanamıyorum. Bu bölgeyi kimin lanetini öğrendim. Kim acaba? Allah kahretsin, bu lanetleyen kişi benim kaybolum karım. Lisa, bana bunu nasıl yaparsın Lisa? Ee, Lisa, evet. Hayır olamaz. O da burada ve buradan da çıkamayacak. Ben de biliyorum ki buradan çıkış yok. Arkadaşlar jumpscare gelecek diye çok korkuyorum. Yani o kadar korkuyorum ki mikrofonu kulağıma tam takmadım. Şu an mik şey, mikrofon diyorum ya, affedersiniz. Ee, kulaklığı tam takmadım. Şu an kulaklık boyumda, hani buna rağmen ses geliyor. Seslendirme bitene kadar aşağı inmeyin. Arkadaşlar sanırım bir haber. Bir dakika, bu biziz. Bir dakika. O bir dakika bir dakika. Abi.
Arkadaşlar videonun başında bir hikaye okumuştuk. Bir dört e, bir arkadaş grubu e, e, yürüyüş yaparken kayboldular ve gizemli bir yer bulmuşlardı. O arkadaşlardan e, birisi o gizemli yeri araştırmak istedi, diğerleri de gitti. Ve o dört, o üç kişi de öldü. Ve e, diğer kişiden yani bizden de haber alınamadı şu an. Abi. Öf. Arkadaşlar bizim arkadaşlarımız ölmüş ya la. Bir dakika. O ne? O ne, o ne, o ne? Şu an jumpscare yemem geçen elimden geleni yapıyorum. Ne oluyor lan? Bir dakika. Şu an yağan yağmur oyunun ayarları ile ilgilidir. Yağmuru, yağmuru ve benzer ayarları değiştirmeyin. Zaten değiştirmenizi de gerek, gerektirecek bir sorun yok. Eğer ayarlarıyla oynayıp bug ve benzeri olursa P S G G M sorumlu değildir. Ben okumasını bilmiyorum da arkadaşlar siz okursunuz, anladınız. Bu ne soru işareti? Ne yazıyor burada? Ben İngilizcem çok yok. Bir şeyler diyor ama ben anlamadım. Çok da mantıklı bir şey yapmadım. Arkadaşlar şu an jumpscare yiyecek diye o kadar ödüm korkuyor, kopuyor ki. Oh, çok, oh, çok üzgünüm. Eğer seni hayallerim ile korkuttuysam çok özür diliyorum. Bora beni affedebilir misin? Tamam tamam. Senin en büyük korkun palyaçolardır. Biliyorum, ondan hayallerine giriyorum. Çok özür dilerim. Sana bir sürpriz yapacağım. Senin korkun olduğun için sana hediye vermek istiyorum. İşte hediye. Bu mu? Hep bu palyaço. Allahu Ekber. Çakma lanette kadının işini bitir. Bu ne? Çıkış yok. P S G sunar. Çıkış yok iki için hikayedeki belirtmeyi unutmayın. Unut, onu utanmadıktan madıktan sonra dileğini yap. Arkadaşlar ben bu haritaya on üzerinden altı vereceğim. Hatta yok yedi yedi. altı biraz az oldu. Arkadaşlar şimdi e, size neden e, puan kırdığımı söyleyeceğim. E, oyun çok güzeldi. Bayağı bir e, bıraktırdı yani. <laughs> Baya ben korktum arkadaşlar, cidden korktum. Ee, bu arada size e, yanlış söylemişim. Çıkış yok iki e, için belirt e, e, <laughs> ben neden konuşamıyorum? Konuşmayı unuttum. E şimdi hatırladım ya. Of. Arkadaşlar bu biraz eski harita. Ben bunu yeni gördüm de. Ben bunu indirirken Çıkış Yok ikiyi ben gördüm. Çıkış Yok iki de var. Arkadaşlar eğer e, bu korku haritasını beğendiyseniz e, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çünkü bunun ikincisi de gelecek. Yani ikincisi size kalmış arkadaşlar. Yani e, sağlam beğeni gelirse ikincisini de çekeceğim. Şimdi üç puan nereden kırdım onları size söyleyeyim. Arkadaşlar bir puanı e, bu e, şey kitaplardaki yazım hatalarından kırdım. Herkes yani herkes yazarken herkes yani yok. Herkes yazarken herkes yazıyor. Yani bir yazım hatası var burada. Ben bir yazım hatası daha görmüştüm sanki. Ee, bari yok bir şey, bir dakika dur. Nerede o? Günlük bir. O nerede arkadaşlar? Bir dakika. Bir tane daha bak, belli. Lanetlendiğimizden beri olacaktı ama buraya belli yapmış. Yani belli diye bir kelime bilmiyorum. Yani öyle bir kelime yok yani. Burada yazım hatası var. Bir de işte nerede o? Neyse artık. Ee, iki, iki puanı nereden kırdım? Bir de size onu söyleyeyim. Arkadaşlar e, hikaye e, güzel oldu. Yani güzel hikaye uydurmuş. Yani güzel bir hikaye. Ee, hikayeyi yaparken yani hikaye yaparken işte oyunu yaparken çok fazla Allah ve benzeri şeyler katıyor. Allah, bak, Muhammed, Mevlana falan. Böyle şeyleri çok katıyor. O yüzden ben biraz beğenemedim. Yani ben ve Allah ne abi? Yani ben ve Allah ne? Nerede o günlük? Bakın. Üç kişi kalmıştık. Biri ben, biri lanet, biri de Allah. Bu ne abi? Yani böyle e, olduğu için iki puan kırdım ben. Ben haritayı beğendim. Yani güzeldi. Uğraşılmış. Bayağı bir sevdim ben haritayı. Arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesi için videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtebilirsiniz ikincisinin gelip gelmeyeceğini. Umarım video çok izlenir. Ee, eğer Minecraft karakterim Ponçikse yorumlarda belirtin lütfen.
Çok tatlı. Arkadaşlar, kendisi aslında ayı ama kafasında kurbağa var. Sanırım kurbağa. Benim kollarımın arkası yok. Hı. Hadi görüşürüz. dört yüz elli abone olalım lütfen. Bay bay.